Merhaba sevgili arkadaşlar. Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarında çokça yaptığımız ana yemeklerin yanında ferahlatıcı olarak sunduğumuz cacığı ne şekilde yaptığımı paylaşmak istiyorum. Derin bir kabın içerisine 2 su bardağı yoğurdu alalım. Bardak ölçüm 200 milimlik klasik su bardağı. Neden illaki 200 milimlik, bunu neden belirtiyorum arkadaşlar? Tam 4 kişilik aileye yeterli bir ölçü. Daha sonra yoğurdun içerisine salatalığı rendeleyebilirsiniz de. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Fakat ben cacığın içindeki salatalığın dişe gelmesini sevdiğim için her daim salatalığı çok ince kıyım keserek hallediyorum. Çok minik minik kestiğimiz salatalıkları yoğurdun içerisine ilave edelim. 2 diş sarımsağı da havanda ezdikten sonra bunları da içerisine ilave ediyoruz ve taze naneye sıra geldi. Eğer mevsiminde ise ve elimizin altında taze nane varsa eğer 9-10 sap yaprak taze naneyi onu da aynı salatalığı yaptığımız gibi çok ince kıyım bir şekilde kestikten sonra cacığımızın içerisine katalım. El çırpıcısı ile güzelce karıştırdıktan sonra cacığımız hazır hale geldi. Tuz katmıyorum. Neden? Havanda sarımsağı ezerken zaten tuz kullanmıştık. Boşaltacağımız kaselerin içerisine de birer adet buz koyalım. Bu buzların üzerine birer kepçe, gördüğünüz gibi tam 4 kişilik aileye yetecek bir ölçü. 4 tane kaseye ayırdıktan sonra sıra üzerine süslemeye geldi. Üzerine isterseniz bir dereotu ile süsleyelim. İsterseniz bir başka yöntemde, hatta şu anda şekilde gördüğünüz gibi kuru nane ve kırmızı toz biberle de süsleyerek sunum yapabiliriz. Hatta toz biber ve nane böyle sıradan serpiştirdiğimizde şekli bozuk çıkabilir. O yüzden size kolay bir yöntem gösteriyorum. Bu şekilde de sunabilirsiniz. Sofralarda güzel yerini alır, göze de hoş hitap eder. Yapacaklara kolay gelsin, afiyet olsun.